Peki. Aldık böyle. Ha, sanatçımızı alkışlayalım arkadaşlar.
Oğlum yapmayın lan.
Bakayım, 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 bakayım. Gömlek şahane olmuş Armağan. Bu arkadaşlar burada böyle bezmiş oturuyorlar.
Abi biz klip burada mı çekeceğiz?
Nerede çekeceğiz?
Deniz kenarı, kızlar, araba, tekne. Ya millet helikoptere binip geliyor, ben neye binip geleceğim? Ya Allah aşkına Cengiz abi bunlarla klip, Bismillahirrahmanirrahim. Şunun tipine baksana, şeytan şaplağı gibi. Ya bunun gebe kadın görse sütten kesilir. Ya bu Hayrettin'le klip mi çekilir?
Ya aşk olsun Armağan ya.
Ya abi ne demek aşk olsun? Allah aşkına sana aşk olsun. Şunların tipine bir baksana.
Oğlum gel. Şimdi çöktümün konsepti bu. Erkek dünyası ya. O yüzden testosteron kokmalı.
Yani öyle diyorsun abi ha. Yani bizim insanların gönlünü titretmemiz lazım. Evet, kitleleri ikna... Ya bizim... Ya abi ama bunlarla mı biz insanların gönlünü titreteceğiz?
O.
Ya bu nedir böyle Armağan ve arabaları?